Hı.
Yok. Hiçbir yerde bulamadım yünlerimi, şişimi. Bir örgü yapacağım hiçbir yerde yok. Nuriye ne yapıyorsun? Nuriye benim ne işi var senin bu benim yünlerim senin yanında?
Kız yün sarıyorum ya işte bak. Aha.
O ne kız?
Yün sarıyorum. Yün sarma şeysi.
Yün sarma şeysi mi?
Ha, yün sarıyorum işte. Ver bakayım şunu bana.
Ay Nuriye, bu kirmen değil değil. Bu çamaşır kurutma askılı. Çorapları böyle takıyorsun. Sobanın karşısında kurutuyorsun çamaşırları bak. Yağmurlu havalarda mükemmel.
Ya Ayşe. <laughs> Ne alakası var ya? Ben hatırladım, hatırladım. <laughs> Bu kısır çırpıcısı.
Kısır çırpıcısı mı?
Ya kızım çarpıcısı diye bir şey mi var ya Nuriye?
Fırçalatıyor, birbirine çırpıtıyor işte ya kız ya.
Bu çamaşır kurutma, bu çamaşır.
Çamaşır kurutmanın alakası yok ya. Aa, hatırladım, hatırladım.
Ne?
Şimdi ne diyecek acaba?
Ben bunu gençliğimde kullanıyordum. Gençliğimde bu saç toplama şeysiydi. Tabii kaşlarım o zaman da beyazdı. Gençken saçlarım çok dolgun, çok güzeldi.
Ya Nuriye bırak Allah'ını seversen. Nereden buldun geldin bu zımbırtıyı? Bundan saç tokası mı olmuş? Ne yaptın? 5-10 milyoncudan mı aldın geldin?
Ya saçmalama. Ayşe ya sen Allah Allah, bu zamana kadar 5-10 milyonda bir şey mi kalmış? Eskiden 1 milyoncular vardı. Şimdi 5-10 milyonu bile bir şey bulamıyorsun ya. Bunlar kesin 100 milyon, 150 milyoncu falan artık daha aşarlar yani.
Artık ne değilse yani ben bilmiyorum. Bu zımbırtıyı nereden bulduysan bu hiçbir işe yaramıyor.
10 liraya sakız bile yok. Hı?
Ya ama ne saçmalama kızım ya, işte bunu diye böyle şey yapıyordu ya.
Ne dedim ben ya?
Ben bunu zamanında kullandım.
Hey! Yeter! Yeter yeter! Ben burada ders çalışıyorum ama okuduğumu anlamıyorum. Bir de size cevap veriyorum. Nerede o? Bu nedir biliyor musunuz?
Ne kızım bu?
Ben size söyleyeyim. Bu Bokoma.
Ne?
Ha?
Bokoma.
<laughs> Ay, sinirlerim bozuldu. Rozgül sen ne diyorsun kızım? <laughs>
Ayşe teyze, bunun adı Bokoma, Uzak Doğu masaj aleti.
Hala Bokoma diyor ya.
Tövbe. <laughs>
Gelin yanıma, gelin yapacağım size. Gelin, in, in.
Yap kız görelim ha. Yap kız görelim nasıl yapılıyormuş ha.
Ha, arkama mı döneyim, ne yapayım?
Ha ha. Kollar mı?
Başına, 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 başına.
Ha bak he. Ay ha.
Bak şimdi.
He yap bakalım he. Ha.
Dur.
Hı. Hı.
Bak hemen etkisini gösterdi. Şimdi sana yapalım Ayşe teyze.
Anam başıma gelen.
Hı, başına gelecek evet. Bak şimdi böyle. Ayşe teyze. Neyse ortalık sessizken ben de ders çalışayım.